Thapki!
Bugün Thapki ile ben evleneceğim. Ne pahasına olursa olsun.
Aklını mı kaçırdın sen? Bu ne cüret? Hey Dhruv!
Şu an Thapki'nin hayatı benim elimde.
Bırak onu.
Bırak beni! Lütfen!
Beni niye anlamıyorsun Thapki?
Bak artık istediğin şeyi asla elde edemezsin.
Thapki! Thapki!
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal yedi'de.